Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Gördüğünüz gibi yeni bir araba test videosuyla birlikteyiz. Arkamda yeni Citroen C4 elektrikli var. Şimdi sizlerle beraber bu arabayı test edeceğiz. İskandinav soğuğu, kar devam ediyor. Eksi 7, eksi 8 derece soğuk var dışarıda. Ama rutubet olduğu için, havanın rutubetli olduğu için eksi 17-18 gibi hissediliyor diyebilirim. Gördüğünüz gibi C4 komple yenilendi arkadaşlar. Ön tasarımı bayağı farklılaştı. Farları aşağı indirdiler. Gündüz sürüş farları buralarda böyle, aşağıda böyle. Ve LED farlar var ama Matrix değil, normal LED farlar gördüğüm kadarıyla. Citroen LED Vision yazıyor. Biraz Hyundai Kona gibi. Ön farlar aşağıda, yukarıda böyle sadece sürüş farları var. Hyundai Kona da böyle bildiğiniz gibi. Hatta Kia e-Soul de böyle. Ön tarafında kocaman bir radar sensörü var. Arabada şerit takip asistanı falan olduğu için bu radarı kullanıyor. Adaptif hız sabitleyici falan da var. Tasarım hoşuma gitti gerçekten. PSA grubunun en büyük elektrikli arabası. Zaten bunda da aynı platform var. Aynı platform üzerinden üretiliyor. DS3 e-tense, Peugeot E 208, Peugeot E 2008, Opel Corsa E. Bunlar hep aynı arabalar. Gördüğünüz gibi bayağı tasarımında iyileştirme var. Bunun tek farkı PSA grubu arabaların içerisinde en büyük bagaj hacmine sahip olması. Şu arka tasarımı da çok hoşuma gitti gerçekten. Ön tasarımla bayağı uyuyor. Böyle gene yukarıdan böyle geliyor, aşağıdan böyle. Normal stop lambaları. EC4 yazıyor burada gördüğünüz gibi. Arka tasarımı gerçekten çok hoş ve güzel. Kamerasının kalitesi gene aynı. Bir fark yok. Biraz kötü kalite. Ama tasarımı gerçekten güzel. Şuradaki detaylar falan çok hoşuma gitti. Buradaki spoiler siyah böyle. Çok hoş gerçekten.
350 kilometre menzili var. PSA grubundaki elektrikli arabaların içerisindeki en büyük araba olmasına rağmen menzili de en büyük. Bataryayı aynı 50 kW kullanmasına rağmen bu menzilin artışını Citroen tasarımcıları rüzgar direncini azaltarak yapmışlar. Biraz da araba öbürlerine bakarak, e-Tense'e bakarak sanki biraz daha alçak gibi gördüm. Ondan da çok fark vardır tabii ki. Yalnız aerodinamiği çok etkiliyor bunu. Mesela E208 340 kilometre gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. E-Tense 320 kilometre gidiyordu. Burası böyle şarj kapağı buraya basarak açılıyor. Bayağı da büyük. Çok fark yok. Bu gene dönerek giriyormuş böyle içeriye. Aynı PSA grubundaki şarj kapakları. Burada CCS girişi var. 100 kW'a kadar hızlı şarj olabiliyor. 7.4 kW AC şarj ve 11 kW opsiyonel olarak alınabiliyor. O da iyi. 100 kW'da yani %80 hızlı şarjla %80'e kadar 30 dakikada dolabiliyor. 7 saatte de 7.4 kW'la dolabiliyor. 11 kW satın alırsak 5 saatte bu arabayı AC şarjdan doldurabiliyoruz. Bagajı dediğim gibi otomatik olarak açılmıyor ama bayağı büyük bir bagajı var. Normal bir Golf bagajı kadar bagajı var. 380 litre. Bu gruptaki en büyük bagajlı araba. 350 kilometre menzili olmasına rağmen. O yüzden şu anda bayağı popüler oldu. Şu anda en mantıklı orta menzile sahip elektrikli arabalardan birisi diyebilirim. Böyle. Şuradaki şey, evet, burada bir ufak pompası var. Burada gene kayak takımı için göz var. O çok iyi. Norveçler dediğim gibi onu sever. Böyle manuel olarak da açıp kapatıyoruz. Şu tamponun altları falan güzel. Bu araba bildiğiniz gibi benzinli olarak da alınabiliyor. Hibrit olarak da. Buralarda egzoz yerlerine bunları koymuşlar. Yani bunu gördüğünüz zaman Türkiye'deki normal C4'te bu şekilde olacak. Arkalar kampana fren değil, normal disk fren, o da güzel. Bir de bu menzilin artmasını jantların biraz küçük olmasına da bağlıyorum Citroen, öyle diyorlar. Buralardaki böyle tasarımlar falan hoşuma gitti. Araba çok temiz değil ama kış günü. Jantlar 18 inç. Jantlar küçük diyorlar ama çok da küçük değil aslında. Ayna tasarımlar falan da çok hoşuma gitti. Böyle sinyaller buradan böyle uzuyor. Sizlere şöyle göstereyim. Aynalar böyle katlanabiliyor. Size kumandasını da bu arada göstereyim. Kumanda diyorum artık anahtarlara, böyle anahtarsız giriş sistemi falan olduğu için. Buradan manuel bir anahtar çıkıyor. Böyle kitleme var. Lambaları yakma var. Farları yakma var. Böyle gördüğünüz gibi. Farlar bayağı güzel yanıyor aşağıda.
O da güzel. Farları yakma düğmesi olması gerçekten güzel. İstediğimiz zaman yakıp arabamızın nerede olduğunu falan öğrenebiliriz. Hem de karanlıkta ışıtma olarak da kullanabiliriz. Şurada da böyle bir E amblemi güzelmiş. Yaklaştığım zaman böyle aynaları açıyor. Sinyallerin de burada olması çok hoşuma gitti. Güzel dizaynı tamamlıyor bayağı. Şu üst tarafın böyle komple siyah olması da bayağı yakışmış arabaya. Şuraya da böyle bir mat folyo yapmışlar. Şuradan şöyle uzuyor. Dizaynı tamamlaması için bence. Böyle arkadaşlar şu arka tarafın böyle fastback şeklinde gelmesi, sabit böyle arkaya doğru uzanması çok hoş olmuş gerçekten. Benim çok hoşuma gitti araba bu tasarımla. Ön tarafla arka taraf birbirini çok güzel tamamlıyor. Yukarıda da böyle bir anten var. Yaklaştığım zaman böyle açılıyor. Kapıların falan sesleri, toklukları çok güzel. İç tasarım da güzel. Buralar falan sert plastik ama şuralarda böyle bir farklı dekorlar var. Şöyle içini de sizlere göstereyim. Koltuk desenleri falan çok hoşuma gitti. Arkalar böyle bir de yatabiliyor. 60'a 40 oranında yatabiliyor. Ve buradan da bir kol dayama çıkıyor. Şuraya telefon koyabiliriz. Buraya da iki tane bardaklık. Böyle koltukların kalitesi, derisi falan gerçekten çok başarılı. Volkswagen'den başarılı, ID3'ten falan. Şöyle girdim hazır açmışken kapıyı. Böyle gördüğünüz gibi diz mesafesi de fazlasıyla yeterli, güzel. Bu araba bu arada 3 modelle geliyor. Feel, Feel Pack ve Shine diye 3 paketle geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi açılır tavanı da var komple. Arka iç ortam böyle. Baş mesafesi falan çok güzel. Hiç sorun yok. Burada aydınlatma, ortadaki aydınlatmayı buraya koymuşlar açılır tavandan dolayı. Böyle komple led. Şunları yakamadım ama herhalde öndeki ayarlardan. Dediğim gibi koltukların kalitesi çok hoşuma gitti. Kapı işleri falan buralar sert plastik ama bir şuralar yumuşak. Şuralar da yumuşak. Şuralar sert plastik. Aşağılar yukarılar. Koltukların tasarımları falan da çok güzel. Şurada bir tane USB Type-C. Burada da normal USB çıkışı var. O da güzelmiş. İki tane farklı seçenek olması. Kapı işlerinde böyle çukurlar ve cepler var. O da güzel. Şurada gene biraz tünel var bu araba fosil olarak da üretildiği için. Kapıların altları da böyle marşpiyerin altına kadar iniyor. Yalnız tokluk sesleri falan çok hoşuma gitti. Bir de sizlere motoru göstereyim arkadaşlar.
Şuradan şöyle gene açıyoruz. Ön tarafta tabii ki bagaj yok. Piston kolu da yok. Böyle normal tutucu kol var. Onu takmak zorunda kaldım. Motoru da gene aynı öbür PSA grubu arabalarla. 100 kW, 136 beygir, 260 Nm tork üretiyor. Bu araba için zaten fazlasıyla yeterli. PSA grubu bu motoru geliştirmiş ve bütün modellerinde kullanıyor. Ama dediğim gibi bundaki tek avantajı menzilinin yüksek olması. Hatta bu menzil, bu büyüklüğe rağmen fiyat olarak da öbürlerinden uygun. 284 binden başlıyor. 319 bine Shine modelini alabiliyoruz. En dolu modelini. O yüzden de burada dediklerine göre yani en çok bu menzillerdeki en iyi, en mantıklı araba. Gerçekten benim de çok hoşuma gitti yani. Şurada da bir ufak aküsü var. Bunun üzerindeki artık bu neyi bilmiyorum. Ama bu da normal 12 volt akü. Böyle güzel, temiz, kapalı bir motoru var. Önden çeker tabii ki, 4 çeker falan değil. Ön koltuklar elektrikli değil. Böyle kafalıklar falan, dizaynlar çok hoşuma gitti, tasarımları. Buradan manuel olarak ayarlanıyor. Ön kapılarında gene buraları ve buraları yumuşak ama şuralar sert plastik olmasına rağmen öyle adi değil. Şurası hatta sert değilmiş aslında. Böyle sert gibi duruyor ama dediğim gibi çok adi değil öyle. Buralar falan da güzel. Kaliteli duruyor. İç tasarımı da gerçekten hoşuma gitti. Şurada sanki biraz cam alanı az gibi ama şöyle arabayı biraz ileriye çekeyim. Güneş karşıdan vuruyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar direksiyon falan gerçekten çok hoş. Gene hem üst tarafı hem alt tarafında böyle düzlük var. Yalnız 3 boyutlu gösterge paneli yok Peugeot'lardaki gibi. Burada direksiyon üzerinden değil, direksiyon içerisinden buradan görmek için tasarlanmış bu. Sadece Peugeot'da direksiyon üzerinden görmek için tasarlamışlar. Ön camda gördüğünüz gibi böyle yakından şöyle gösterebilirsem böyle şeyler de var. Isıtma da var camda komple. Onu çok seviyorum gerçekten. Şu direksiyonun şekli, şuranın böyle büyük içeriden çıkması, tasarımı çok hoşuma gitti. Böyle aşağıda piyanodan şurası komple düz böyle şey yapmışlar. Böyle farklı bir tasarım yapmışlar. O da yakışmış gerçekten. Şu havalandırma menfezleri falan güzel. Böyle sağdan açıp kapatıyoruz. Tasarımı tamamlıyor. Böyle şurada ufak bir göz var gibi sanki. Evet. Bu da bayağı farklıymış. Bunun ne işe yaradığını bulamadım arkadaşlar. Böyle sanki içinden bir şey çıkacak gibi ama beceremedim. Normalde bulurum böyle şeyleri ama Gördüğünüz gibi bunu çektim. Önce bulamamıştım ne olduğunu ama buradan aşağıdan iPad, böyle iPad kutusu gibi iPad'i sarmalayacak böyle bir şey çıktı. O da oraya takılıyor herhalde ve yan taraftakine şuraya şöyle takılıyor gördüğüm kadarıyla. Evet, şöyle bir şeyler oluyor. Şöyle. Böyle takılıyor ve yan taraftakine kullanmak için böyle bir ekstra eğlence yeri oluyor. Bu da güzelmiş. Güzel, farklı bir şey düşünmüşler buraya. Gene airbag de var. Merak ettim, airbag yok mu bu kadar alanı kullandıklarına göre diye. Burada airbag de var gene de. Güzel. Ayrıca burada böyle basarak açtığımız bir torpido da var. Torpido yönünden bu PSA grubu arabalarını seviyorum. İçini görüyorsunuz. Bayağı ta ön tarafa, motor odasına kadar gidiyor. O hoş gerçekten. Ön tarafta da böyle gördüğünüz gibi kablosuz şarj edebileceğimiz telefonlarımızı yer var. Şu seçenek de iyi olmuş. USB Type-C ve normal USB çıkışı. Biri solda, biri sağda. Güzel. Şurada da boş güzel bir alan var. Alanı bence başarılı kullanmışlar. Burada. Şurada da ufak bir anahtarımızı koyabileceğimiz böyle yer var. Şuradan gene vitesleri falan değiştiriyoruz. Şu herhalde buraya bastığımız zaman şarjla ilgili menüyü direkt önümüze getiriyor böyle burada ekranda gördüğünüz gibi. Şurada da el freni var. Burada gördüğünüz gibi böyle ufak bir kol dayamanın altında göz var. Şurada da böyle kızakla açılıp kapanabilen iki bardaklık yeri var. Böyle açılır tavanı açabiliyoruz. Bu en dolusu bu arada. O yüzden açılır tavan falan her şey var. Perdeyi de manuel olarak kapatıyoruz. Şöyle de manuel olarak perdemizi kapatıyoruz. Şuradaki ışıklar falan LED olması güzelmiş. Burada da kocaman aynası var. Hem de LED aydınlatmalı. Bunlar da güzel. Kapı düğmeleri falan bayağı Citroen'lerde, Peugeot'larda bir 8-10 senedir kullanılan düğmeler. Güzel tasarımları değiştirmiyorlar. Gerek de yok zaten. Şurada gene böyle direksiyon ısıtması, direksiyon ısıtması bile var bu arada arabada. Direksiyon ısıtması falan her şeyini ayarlayabiliyoruz. Gece ışıklarını ayarlama ve şuradan bu head-up display açmamış. Ben de yeni buldum zaten. Ben de sizinle beraber arabayı ilk aldım ve ilk sadece internetten baktım özelliklerine. Sizinle beraber ben de inceliyorum. Head-up display ayarlarını yapabiliyoruz. İçerisinden sayacı falan böyle yukarıya aşağı alıp sağa sola ayarlayabiliyoruz buradan. Sağa sola, yukarıya aşağıya bütün ayarlarını buradan yapabiliyoruz nasıl göstermesini istiyorsak. Ayrıca şurada ön farların yüksekliğini ayarlayabiliyoruz.
Burada da şerit takip sistemini aç kapatma düğmesi var. Ön cam ısıtıcı böyle buradan açılabiliyormuş. Ana ekran da bayağı güzel. Yaklaşık 10 inçlik bir ekran var. Burada da 6-7 inçlik bir ekran var. Full LED ekranlar. Burada ayrıca bir aç kapat ses düğmesi var. Gene havalandırma çıkış menfezleri. Şu aşağıdan komple klimayı yönetiyoruz. Bunların hepsinin uyumu güzel olmuş. Düğmelerin kalitesi falan çok güzel. Buralar böyle şuradan auto'ya bastığımız zaman buralara da basabiliyoruz bu arada. Şöyle bakayım. Direkt arabayla ilgili menülere giriyoruz buradan. Park asistanı falan hepsini ayarlayabiliyoruz. Buradan ev tuşu başa dönüyoruz. Şuraya da tıkladığımız zaman böyle direkt şarj menüsüne geliyoruz. Şu ayna da gördüğünüz gibi normal çerçeveli bir ayna. Arka tarafı da çok güzel bir şekilde görüyoruz. Spoilerin ortada olmasına rağmen. Şöyle bakayım, siz de görüyor musunuz? Ortada bir çizgi var sadece spoiler olarak. Şu ekranın da böyle sol tarafında veya sağ tarafında gördüğünüz gibi böyle ambient aydınlatma var. O da güzel olmuş. Direksiyonun da böyle sol tarafından adaptif cruise kontrol falan bütün hepsinin ayarları var. Buradan da medya ünitesini, şu medya orta konsolu ve ses ayarlarını, telefon ayarlarını falan yapabiliyoruz. Güzel buralar falan. Şu aşağıdaki düğmeleri Citroen kaldırmış. Şunların tasarımlarında da şu kolların hafif bir farklılık var ama çok fazla değil. Kamerayı kafama bağladım ama inşallah ayarlayabiliyorumdur. Vites kolu da gördüğünüz gibi böyle arkaya doğru çektiğim zaman drive alıyoruz. Böyle ileriye kakaladığım zaman geriye alıyoruz. Ortaya da almak için nötre nasıl alıyoruz? Artık buraya bastığımız zaman parka, buraya da bastığımız zaman drive'deyken ekonomik B ile D arasında değişiyor. Ekonomik seçim. Koltuğun oturumu falan Citroen'de biliyorsunuz zaten güzel, hoşuma gider, güzel olur. Buradan yüksekliğini falan ayarlıyoruz manuel olarak. Evet, ESP hemen devreye girdi. Buralar bayağı kaygan. Direksiyonun dönümü falan çok rahat böyle. Hidroliğini güzel yapmışlar. Toplaması da güzel, 136 beygir. 100 kW'lık motor bu araba için bence fazlasıyla yeterli. 1541 kilogramda ağırlığı var. Bu arada onu da söyleyeyim. 136 beygir 1500 kiloyu bayağı güzel götürüyor. Böyle gördüğünüz gibi toplaması var. Şu çakma head-up display de fena değil. Böyle camdan yansımalı. Direkt cama neden yapmıyorlar onu bilmiyorum ama bu da güzel. Şu cam önümüzde duruyor gibi oluyor biraz ama insan alışıyor sonradan. Sinyal sesleri de böyle gördüğünüz gibi.
Şuradan şarj düğmesine bastığım zaman burada arabanın şu anki yakıt tüketimini, enerji tüketimini görebiliyoruz. Artık şuradan da herhalde böyle farklı şeylere girebiliyoruzdur. Burası da dokunmatikmiş bu arada. <laughs> Ona bakmayı unuttum. Şarj düğmesine bastığımız zaman burada şu anda şarj oluyor araba. Ayağımı gazdan çektiğim için ve mavi yandığında da şu anda bataryadan enerji çekiyor. İstatistiklere girebiliyoruz. Şarja girebiliyoruz direkt. Şarj portunu falan ne kadar süreceğini buradan ne zaman başlasın gibi şarj ayarlarını yapabiliyoruz. Şimdi motoru yola çıktım. Bayağı güzel topladı. 110'a çıktık bile. Frene bastığım zaman da böyle B'ye de alayım bir. Frene bastığım zaman da böyle şarj ediyor. Şuradan şeyi de görebiliriz. Böyle gördüğünüz gibi. Ekrana biraz geç gelse de enerji geri kazanımı da var. Şu anda spor moddaydım. Eko moda alalım bir. Bu arada bu arabada ısı pompası da var, kliması da var yani. Kışın ısıtmak için de ekstra enerjiyi verimli kullanmak için. Ayrıca klimanın yanında PTC normal sıcaklık elementleriyle ısıtan standart ısıtıcısı da var. Onun haricinde 5 kW'lıktı yanlış hatırlamıyorsam. Kliması da var. Sıcak soğuk. O da güzel. Batarya menzilini uzatmasında onun da çok faydası olur. 0-100'ü de 9.7 saniye arkadaşlar. Bu boyutlarda, bu büyüklükte bir araba için fazlasıyla yeterli. Önden çeker. Böyle karşıdaki head-up display'den de yoldaki hız sınırını da görebiliyoruz. Burası 90, orada da 90 yazıyor. Sinyal sesleri güzel gerçekten.
E208'i de denemiştim Peugeot'un. O da kendine göre güzeldi. Zaten aynı altyapıyı paylaşıyorlar. Yani bataryaları 50 kW bu arada. Bataryası, motorları falan her şeyleri aynı. Sadece farklı müşterilere farklı seçenekler sunmak için böyle farklı modeller çıkarıyorlar. Bunun en büyük avantajı menzili ve daha büyük olması, iç hacmi olsun, bagajı olsun, her şeyiyle E208'den çok çok büyük. Hatta bu araba bu fiyatlarda C segmentine giren PSA grubunun tek arabası. Aynı platformu kullansa da öbürleri B segmentinde bildiğiniz gibi. Sadece bu C segmentinde. POV çekişle de sizlere böyle farklı açıdan göstereyim dedim. Çoğu yorumlarda POV çekişle deneme sürüşlerini yaparsan daha iyi olur demişti. Ben de bir deneyim dedim. İki seferdir Volvo ve bunu test sürüşünde POV çekişle yapıyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Gerçekten mantıklı elektrikli araba gibi duruyor arkadaşlar. Burası da Mobile diye Citroen, Hyundai, DS, Honda, bunların hepsinin bir arada satıldığı showroom. Buradaki distribütör. Arka görüş kamerasında hiçbir yenilik yapmamışlar. Gene aynı öbürleri gibi biraz kötü ama yetiyor mu? Fazlasıyla yetiyor. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir şekilde geri geri yanaşabiliyorum.
Şöyle az daha gideyim. Yan tarafımda da DS3 e-tense var. Şöyle de parka basıp el freni daireten çekebiliyoruz. Aslında buna gerek yoktu ama bunu kaldırmamışlar. Çünkü bu arabanın fosili hala çıktığı için buraları tam elektrikliye uydurmamışlar. Evet dostlar, gene bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki sefere görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar.